Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Google Formlardan bir anket oluşturmayı öğreneceğiz. Anketimizin başlığı kendini tanıt olsun. Bu açıklama kısmına şöyle bir türlü <laughs> yazamadık. Kendini tanıt. E, Kendini form açıklamasına seni tanımak istiyoruz yazabiliriz. Diyoruz. Şimdi buradan İlk seçeneğimiz e, kısa yanıt şeklinde olabilir. Kısa yanıtta genelde adınız ve soyadınız sorulabilir ya da böyle daha kısa cevaplar gerektiren sorular olabilir. Adınız, soyadınız yazalım. Tekrar kısa yanıt. Bu kısa bir yanıt gerektirir buraya. Bir satır olabilir, birkaç sözcük olabilir. Gerekli söz e, tuşuna tıkladığımızda bu tuşu, yani bu soruyu cevaplamadan geçemeyeceği anlamına gelir. Daha sonra paragraf dersek daha uzun bir metinle cevap verebileceği bir soru olması gerekiyor. Buraya kendinizi tanıtın ya da kendinizi tanıtan bir metin yazın diyebiliriz. Şuradan soruyu kopyalayıp şuradan da silebiliriz. Biz soruyu şöyle arttıracağız. Bir kısa cevap ve bir uzun cevap gerektiren iki soru hazırladık. Buna da gerekli soru yapabiliriz. Bir de çoktan seçmeli soru yapacağız arkadaşlar. Bu da e, hangi bölümü okuyorsunuz olabilir. Bölümü okuyorsunuz. E, matematik, Türkçe, sınıf ve sosyal diyebiliriz. Çoktan seçmeli olduğu için açılır menüye yapmış. Yani çoktan seçmeli olduğu için e, birden fazla seçebilir. Şöyle bir ön izleme yaparsak, örnek veriyorum. Şurada matematik, Türkçe e, deyince sadece birini seçmesi gerekecek. E, bir soru daha ekleyelim. Bu soruda onay kutuları olsun. Bu az önce bahsettiğim birden fazla seçeneği olan şey, e, soru. Burada da sizi temsil eden renkleri seçiniz diyelim. Seçiniz. E, mavi, sarı, turuncu, yeşil, siyah diyebiliriz. Şunu düzenleyelim.
Çoktan seçmeli onay kutucuklu bir soru yaptık. Bir de nerelisiniz sorusu yapalım. Açılır menü özelliğinde. Nerelisiniz? Bunu arkadaşlar Ankara, İstanbul, İzmir, Adıyaman, Urfa gibi seçeneklere ekleyebiliriz. Bir de arkadaşlar şurada doğrusal ölçek sorumuz var. Örneğin bölümü ne kadar isteyerek seçtiniz? Şimdi burada bir hiç istemedim, beş çok istedim seçeneği olsun. Bir de bir derecelendirme sorusu yapalım buraya. Nizip'ten ne kadar memnunsunuz olsun burada. Burada bir ve beş arasında bir değerlendirme yapacak. Arkadaşlar bunun bir ön izlemesini aldığımızda bakın seçtiğimiz gerekli sorular zorunlu soruları belirtiyor. Adınız, soyadınız, buraya kısa bir cevap yazılabilir. Buraya daha uzun bir cevap. Buradan sadece bir bölüm seçecek, bir seçenek. Fakat burada birden fazla seçebiliyor. Hatta hepsini de seçebiliyor. Açılır menü sorumuz böyle birden fazla cevabın açıp seçtiği bir şey olacak. Bölümü ne kadar isteyerek seçtiğiniz sorusunda hiç istemedim ve çok istedim arasında bir tercih yapabilir. Yani mesela burada üç mesela daha kararsız ya da orta düzeyde istedim gibi cevap olabilir. Nizip'ten ne kadar memnunsunuz? beşten bire kadar cevap verebilir bunda. Ve sonra da gönder seçeneğiyle işlemi bitiriyor.